Yeni bir Clash Royale videosunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Hypnos C R, başlıktan da gördüğünüz gibi. Ama önce bir şey değinmek istiyorum. Ben bu Türk berberlerinin hepsinin amı gerçekten bu kadar eli, elinin ayarı olmayan bir ülke olamaz amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. Her seferinde, bakın her seferinde ya of, her seferini sikeyim, her ananı sikeyim. Bu nasıl bir oyun? Bak orada attım, elektro ruh da gitti. O yüzden hasar yiyeceğiz iki tane. üç. Neyse siktir edin hasarı. Zaten üç aydır oyuna girdiğim yok. Bu unutmuş olabilirim. Bugün konumuz Hypnos. Geçenlerde gördüm. İftira atılmış kendisine. İşte yok birine Instagram'dan küfür etmiş de seni panellerim diye e, tehditler etmiş diye. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hypnos tamamen masumdur bu konuda. Ettiği küfürlere sonuna kadar hak veriyorum. İzlemek istemeyen siktirsin gitsin Barbie izlesin. Bu arada denk gelişe bak, onu oraya atmasaydık keşke. Şunu şurada kesebilir miyiz? Kestirmez ki. O konuda diyeceğim o kadar. Bunu nasıl savunacağım ben? Ona bir daha vurmazsan iskelet ordusuna bir şey atmak zorunda kalmam diyecektim. dokuz iksir attı bile gidip oraya. Şunu atacağım. O yüzden hipnozun sonuna kadar arkasındayız. İnşallah bu videoyu görür. Kendisi de desteğini, desteğimizi görür. Şöyle de depremi atarım oraya ben. Çünkü panikleyip oraya yedi iksirlik bir Pekka atabilir. Ya da böyle beş iksiri çöp ettirebiliriz ona. Çok güzel. Şimdi, şimdi ona tomruk atacağım. Şöyle bir şey yapacağım çünkü. Topu, topu yok elinde. İskelet ordusu yok. Onu topu döndürmeye çalışıyor. Panikledi. Atamadım topu. Şimdi binici atacak. Onu öldürsene. Tamam, o öldü. Şuradan bir yavru ejder yıldırımı falan vardır belki. Bak bak bak, attığı, attığı tomruğun. Bak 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 bak, geri zekalı. Panikledi. Panik saray. Çok güzel bir deprem. Gidip bir tane vurursun. Onları da yavaşlatıyor. Of, bizim yavru ejder ne yapıyor öyle? Dur şimdi. Pekka zaten öldü abi. Şunu şeyiyle şunları öldürüp şöyle çok güzel. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Tamam, tek büyüsü tomruk. Alev topu da attı lan daha demin gerçi bu. Mala bak. Panik şu an, o panikledi. Bir, arkadan yanlışlıkla bir Pekka atmasına bakar.
Alev topu. Abi. Abi. Panik, panik, panik. Ben oldum panik şu an. Alacağız. O iki tane vurur oraya. Bir tane vursa yeter, tamam. Alev topusu dönmesin. Hayır. Ağla orospu çocuğu. Ağla. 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 Ağla ananı s**. Evet. Ne diyorduk? Hiç konudan da saptık. Amına koduğum çocuğu öyle bir deste yapmış ki odaklanmak zorunda kaldım. Hypnos C R diyorduk. Kendisine iftira atıldı diyorduk. Sonuna kadar arkasındayız diyorduk. O bir tane vurur mu? Vurmaz. O yüzdendir ki şunu şununla keselim. Şunu da şununla keselim. Hipnozun arkasındayız ve kendisine buradan selamlarımızı yolluyoruz tekrardan. Şu an yarasayla benim şampiyon kartımı öldürmesi zoruma gitti. O yüzden bunu bağırta çağırta dom. Bu arada lig atladık sanırım. Üçüncü ligdeyiz, evet. Şu solda yazıyor zaten rakibin ligi. Nihaiye iki güne çıkarım. Oyuna yeniden başladım. Bir ara bıraktım böyle. Üç gündür falan oynamıyorum ama yine formumuzdayız. Yine sağlamız. Kılı kılına maç aldık. Ne olursa olsun. O bir tane iskeletimiz de iş yaptı orada. Tomruğu şöyle. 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 Oha orospu. Bak şimdi ben senin ananı sikeyim. Ona iskelet ordusu atacaksın değil mi? At iskelet ordunu. Yarrağımın kafası. Aldık kuleyi. Aynı zamanda sol kuleyi de alıyoruz. Sol. Al orayı be amına koyayım. Keşke sağ alsaydım. Şu an iki kulenin de canını azaltacağız sadece ama alamayacağız. Sağ atsam almıştım. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım? <laughs> Birazdan göreceğiz ama. Yıldırımı var. Ben malım. Arkadan yavru ejderimi atarak hasar yemesine göz yumdum. Ve evrimli yavru ejderi çok salak gibi kullandım. Attım arkadan güçlü madenciyi. Şöyle attım bunu da. Kapanıp açılsana ya. Tamam. Oradan attı. Ee, hızlı bir tomruk gitmesi lazım. Hızlı git. Hızlı git. Ne olur hızlı git. Çok hızlı gitmen lazım. Tamam. İki tane vursun çünkü. Aslında o orayı bombaya basabilirdim. Şu an geldi aklıma. Oraya binici artı deprem yapsam alırım oraya ya. Bak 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 bak. Paniği gördün mü? Orospu çocuğundaki paniği gördün mü? Orospu çocuğundaki paniği gördün mü? Al orayı ne olur. Heh. Şimdi çünkü ağır bir hata gelecek. Şöyle. Şöyle. O ne ya? Allah aşkına o ne ya?
Neyse tamam. O kuleyi alamaz ama koyayım, öyle bir şey yok. Vuramaz bile hatta. Çok basit bir şey yaptım ama yani herkesin aklına gelebilecek bir şey. Yine de iyi hasar verdik. Panikleyecek o. Soldan her türlü o binici şey e, balonu atmak isteyecek yine. İskelet ordusu atacak. Başka atacak hiçbir şey yok. At. Düşündü bunu atacağımı ve maç kaybetti. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı aptal piç. Son maça da geçelim artık. Noel Baba geldi bu sefer de. Abi hiç eskimemişiz yani. Ne rakibin amının rengine. Şöyle bir klasik binici başlangıcı. Oo, son rakip de maçı saldı. Sonradan üstüne Mega Şövalye atacak diye çok korkuyorum ama. Neyse hemen diğer maça geçelim. Evet aslında son maçı atacaktık. Adam maçı salınca dedim bir maç daha atalım, bir kere de videomuz uzun olsun. Önden binici atınca maç salıyorlar demek ki. Bir daha attım. Felaket attı. Güzel. dört iksir, beş iksir, bir iksir öndeyiz. Şöyle arkadan bir iksir önde olduğumuz için yavru ejderi bıraktım. İnşallah bait oynuyordur. Şöyle. O onu görmüyor değil mi? bir iki bir. Yavru ejdere kötü diyenlerin anasını sik. O amına koyayım, adamda on iki level buz ruhu var. O kuleye dokunamaz bile. Al geri zekalı, ben onu yani. Bak şimdi ne yapıyorum. Bak şimdi ne yapıyorum. Benim benim refleksler halis mi? Tak. Kanka öyle bir şey yok ya. Ben hani iksirin bir dolar dolmaz atarsan yani. Hem iksir karına geçerim hem o nasıl oluyor mesela? Biri bana bunu açıklasın. Bu nasıl oluyor amına koyayım? Arkasına atacağım yoksa kuleye de hasar vuracak. Bunun nasıl ya bu kadar iksir olabiliyor? Biri bana bunu açıklasın. Kuleye kadar yaklaşmasına izin verir mi acaba? Hmm. Hop. Tam zamanında bastım aslında. Pat ölmeden önce bombayı bırakıp. Bombanın hasarı bayağı yüksek bu arada ya. beş yüz mü dört yüz mü neyi vuruyor? Yüksek güç tüketimi ananın amı. O tam vuracakken şöyle. Güzel deprem, güzel deprem. Beğendim depremini. Kuleye vuramayacaktır o büyük ihtimalle. Şimdi şöyle. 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 Beyni yandı. Bak abi evrim çok iyi ya. Öyle bir hızlı gitti ki.
Niye o yavaş vurdu lan? Neyse şöyle atarız. Deprem atacağını bildiğim için bu sefer deprem şey testeyi kullanmayacağım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O benim taktiğim. O taktik benim. Geri zekalı attığı dep şeye bak. Neyse artık anti deprem ata ata alırız herhalde maç. Şuraya atacağız. Tam şuraya. Attım. Deprem, depremi de atarsa kaybetti bu arada. Çünkü şunu attığım zaman iksiri kalmayacak da atmadı. Akıllılık etti. Yetiştirir mi? İyi oyundu. İyi oyun mu oyun değildi. Geri zekalıydın. Aptaldın. Oynamayı bilmiyordun. Tamam mı? Daki ismini sik. Her neyse arkadaşlar. Çok güzel kastık bu arada. üç maç üst üste kazandık. Bunları alırım. Bunları toplarım. Hatta Royal Pass'ı da ilk defa sezonun ilk gününden bitirmedik. on sekiz gün varmış daha. Ben iki güne bakayım. Nihai olurum. Video bu kadardı. Hypnos'a selamlar.